O ne ya?
Oğlum ne var bunun içinde? Belim koptu ya. Bir su verin bana be. Ölmüşlerinizin canına gelsin.
Bunlar bizim değil ki.
Yapma be. Ay çok ayıp olur bana ya. Yukarı kadar çıkarttım.
Çıkarttık.
Ya bırak. Çıkarttık diyor bir de. El arabası gibi kullandınız beni. Bütün yükü üstüme taşıdınız be.
Bunlar bizim Rıfkı abi. Benim yeni ofisin eşyaları hayatım. Şöyle şu tarafa doğru koyabilirsiniz.
Yeni ofis mi? Ne ara ya?
Vay be. Kendinize gelince harcayın, yağdırın.
Anne, karar verdin mi? Kuruyor musun işi?
Vallahi kuruyorum.
Yalnız benim su kaynamasın arada be. Ters bir hareket yaptım galiba. Normalde kondisyonum iyidir de şaşırdım yani ben de.
Rıfkı! Annen su getireyim mi diye soruyor. Kıkır kıkır da gülüyor.
Oh. Vallahi adamla insanlık adına tek umudum sensin.
Hadi abi, hadi tut da götürelim şunu.
Bak hala beni işaret ediyor ya. Ulan zaten bana taşıttınız hepsini.
Abi ben de yardım edeyim. Hadi şu az kaldı. Hadi gel. Tut, tut, tut. Bu ne ya? Ne var bunun içinde?
Ciğerlerim.
Masa, bilgisayar, lambader üçü de farklı.
Yapma ya. Faturaya bir bakacağım ne tutmuş bilgisayar ucu açık bir şey çünkü.
Yok öyle çok fazla bir şey değil hayatım. Bir de senin fatura adresini verdim işine yarar diye düşündüm.
Yok artık ama ya. Yok artık ama ya. İsmim silinmiş ya. Hiçbir harfi okumuyor. Faturaya bile iz bırakamadım ya.
Mehmet Ali. Çocuklarımız.
Abi benle bozuk yok. Sen ben hallederiz.
Sen ver bana bozdururum. İki koşu bakkala gider gelirim ben merak etme.
Abi benim cüzdan anamına hemen hallederiz abi.
Allah Allah ondan ben vereceğim ya. Belertme kardeşim gözlerini al al. Kendi paramla rezil oldum lan. Bunları da ben taşıdım zaten.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Gel hadi gel. Abi hadi.
Ha, al şunları. Elimi yıkayayım bari.
Ver, ver babacığım. Hadi.
Durun ya durun. Ne yapıyorsunuz? Toplamayın hemen.
Aman amca, ya ne olur sen elleme. Babam masayı toplarken kaç tabak kırdı bilmiyorum.
Ay bence numaradan yaptı hepsini ya. Vallahi güzel taktik. Şunun rahatlığına bak.
Ya ondan değil açım ben ya.
Ha. Aç mısın?
Ha.
Bir şey mi oldu Arif anneme Rıfkı abi?
Yok canım.
Ha.
Misafir mi geldi yine? Hırsız Erdal mı?
Ya yok bu oğlum.
Maymun Batur mu?
Allah Allah bir dur be adam. Çocuklar için konuşuruz.
Al abi başla sen.
Sağ ol Aslı.
Tabii senin şeker düştü. Bünyeyi de zorlayınca.
Ya.
Benlik bir şey yok değil mi? Nedense bu muhabbetin ucu bana dokunacakmış gibi geliyor.
Allah Allah hayranın değiliz. Ben de ayılıp bayılmıyorum sana yani.
Edisçi misin sen?
Yok bu oğlum ne edisi? Liberal miydik biz?
Oo, yani iyice saçmalamaya başladınız. Ben çocukları alıp gideyim, siz baş başa konuşun.
Ha. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Vallahi çok merak ettim, ben de dinleyeceğim Rıfkı abi.
Ya meseleyi özetlersek ben evden kovuldum. Bir müddet sizde kalmayı düşünüyorum. Tabii hani yük olmayacaksam eğer.
Şimdi tabii böyle bir şey ilk defa başımıza geldiği için ne denir bilemiyoruz ki. Yük olmak ne demek abi? Aa, ettiğin laf da laf değil yani. Olur mu öyle şey?
Bir an böyle siz birbirinize bakınca nasıl gerildim anlatamam. Ama insan evladı çıktı sağ olun. Zaten öyle çok kalmayı da düşünmüyorum ya.
Onu biz de düşünmüyoruz Rıfkı abi.
Kimsenin aklına gelmedi abi. Rahat ol.
Evlenince kendi evime yerleşeyim diyorum.
Kim evlenecek abi?
Ben.
Yani bence gel biz bu işi Yağmur'un evlenmesine bağlayalım.
Damlaya fitim ben.
Heh.
Seninki daha uzun sürer.
Niye öyle diyorsun ya? Ha? Niye öyle diyorsun? Hani ayarlayacak mı o işi? Ne oldu Batman?
Hangi iş?
Hangi iş abi?
Ayfer iş tabii ki. Unuttum ayağı yapma şimdi.
Abicim ben zaman kazanmak için sana pas attım. Lafı gevelesem bir yalan bulacağım. Hiç yardımcı olmadın. Biz seninle aynı evde sıkıntı yaşarız.
İyi ki geldin Rıfkı abi. Hakikaten her işte bir hayır var ha. Sayende çok daha yakından tanıyacağım kocamı.
Her türlü bilgiyi veririm yenge. Sen yeter ki bana sahip çık. Benim zaten bir güce teslim olmam lazımmış. Karakter meselesi. O bende pek yok. Ben eşyalarımı hangi odaya koyayım?
Hangi eşyaları abi?
Vardı ya benim bir poşetim vardı.
Ha ben attım onları çöp diye.
Nasıl attın? Evden çıkmadın ki.
Yok yok, kargocuların elle tutuşturdum gönderdim.
Kıyafetlerimi de mi aldılar ya? Of ya ben kaç beden giyerim onu bile bilmem ki. Hep annem alır benim kıyafetlerimi.
Abi sen benimle gel odanı göstereyim. Biraz konuşalım seninle.
Ya.
Mehmet Ali ben de o zaman şunları toplayıp çıkıyorum.
Evet. Abicim bak sakın kendini yük olarak görme. O kadar yedin, içtin ama artıklar da onlar. Sen yemesen kediye köpeğe verecektik. <laughs> Şimdi onlar aç kaldı ama olsun, onlar başının çaresine bakar.
Vallahi kendimi çok kötü hissediyorum ya. Gurbette gibiyim sanki. Efkar bastı yani. İbrahim Erkal dinleyesim var.
<laughs> Abi senin odan bu odanın altı. Üstüne basıyorsun şu an. 20 santimlik tuğla kadar uzaklaştın daha.
Bu yaşadıklarım normal mi yani?
Değil abi, değil. Olur mu? Ama çok iyi oldu evden çıkman. Bize gelmen biraz sürpriz oldu ama aceleyle çıkınca nereye gideceksin tabii. Zamanla düşünürüz.
Düşünecek bir şey yok. Oğulcan gitsin benim odama yerleşsin. Hem eve gelirken merdiven çıkma derdi de yok. Mis gibi. El bebek, gül bebek beslerler onu. Bir dediğini iki etmezler vallahi.
Bu anlattığın saçma sapan şeye benim niye içim gitti acaba? Rüya gibi dedim içimden.
Gerçek hayat zormuş Mehmet Ali be.
Vallahi zor. Zor abi işte bu yüzden birbirimize omuz vereceğiz ve destek atacağız, tamam mı?
Tabii canım. Yani benim şu hayatta sizden başka kimim var değil mi?
Vallahi benim de öyle abi. Dün Aslı istifa etti.
Ha?
Ya bugün de tutturmuş yeni iş kuracağım diye. Ben dedim eski iş yerinden ararlar, ikna ederler ama aramamışlar ki.
Edememişler mi?
Hatta engellemişler. Şimdi kız çantasını unutmuş orada.
Ha?
Arıyor sürekli, meşgul. İşlerine geldi tabii. Resmen kumpasa geldik abi. Tazminatsız sepetlediler.
Ya sen niye bu kadar taktın kafanı buna ya? Aslı deneyimli. Kendi işini kurar yani.
Hangi parayla abi? Yani klinik sürekli zarar. Biz zaten Aslı'nın maaşıyla geçiniyorduk da onun haberi yoktu. Yani kovulsa tazminat alırdı. Ama istifa etmek hovardalık. Biz onlardan zengin miyiz abi?
Ah, ah be kardeşim yani keşke benim elimden de bir şey gelse ama.
Aması maması yok abi. Tuvalet kağıdına bile para vermiyorsun yıllardır. 100 yıldır annemlerle kalıyorsun. Zenginsin sen.
Ben o parayla spor salonu açacağım. Vadeliye koydum bozamam.
Oğulcan'a gitar almışsın. Müzik kulağı yok o çocuğun. Müsriflik yapmışsın zenginliğinden. Müsrif değil, müsrif. Sen daha iyi bilirsin. Zenginsin tabii. Abi ne olur bana borç ver.
Ya Mehmet Ali ben o parayla spor salonu açacağım diyorum. Olmaz ya.
Vay be! Vay be! Hacı Hüsnü'nün torunu Rıfkı. Vay be!
Ya
Çoluğumun çocuğumun rızkını yedin. Odasına çöktün. Sana kapımızı açtık, yaptığına bak.
Mehmet Ali.
Demiyorum. Madem abimsin, şimdi değilse ne zaman ocağına düştüm demiyorum.
Ya.
Ne diyorum biliyor musun?
De.
Hiçbir şey demiyorum.
Mehmet Ali.
Abi.
Bana anahtar versin oğlum. Ben bu eve nasıl girip çıkacağım?
Annemlerde bir yedek anahtar var. Biz alamıyoruz, belki sen alırsın. Hadi ben işe gidiyorum.
Ya annemle aram bozuk, Mehmet Ali vermez bana.
Ben arabayı Yağmur'a verdiydim. Beni işe bırakır mısın?
Tabii kardeşim, ne demek? Olur mu öyle şey?
Bitmez derdi.